Akşam yemeğe gidiyoruz değil mi?
Tabii tabii hazırlan çıkarız.
Tamam, beş dakikaya hazırım.
Tamam ben de. Sevda, kırk beş dakika oldu. Hazır değil misin hala?
Tamam, bitti sayılır. Hazırım. Nasıl olmuşum?
Güzel.
Ee, bu kadarcık mı? Sağ ol yani.
Güzel işte.
Tamam tamam. Üstüne gelmeyeceğim, anladım. Hadi çıkalım.
Tamam. Gel.
Ee, beni nereye götüreceksin?
Ee, bir restorana gideriz önce. Ha?
Olur.
Çiçekçi, çiçekçi geldi. Mis gibi çiçekler. Çiçekçi. Çiçek vereyim mi abi?
Gel ben arka tarafta alayım senden çiçek.
Evet. Ne kadar lazımdı? Çiçekler güzel ama.
Ha?
Ne kadar vereyim?
Dur bakalım.
Söyle. Kimin itisin?
Takacı senin ölüm talimatını verdi. Bu daha başlangıç. Her yerde ölümle karşılaşacaksın. Sen de sevdiklerinde. Silahla ya da bombayla. Bugün olmasa yarın. Yarın olmasa sonraki gün. Ama öleceksin. Yanındaki kız da ölecek.
Kimse kimsenin ölüm saatini belirleyemez. Ama birinin yerini söyleyebilir. Şimdi söyle bakalım Takacı nerede?
Takacı'yı hiç tanımıyorsun. Birinin ölüm fermanını verdi mi kayıplara karışır. Onun nerede olduğunu kendisi bile bilmez. Görünmek istemediği zaman da hiç görünmez.
Git Takacı'ya söyle. Onu öyle bir görünür kılacağım ki bir daha istese de saklanamayacak. Anladın? İyi.
E bir tanecik mi?
Biricik.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sevda,
Ali.
bir şey mi yapsak ya?
Ne mi yapsak? E hadi gidelim.
Ya Sevda, ee,
Heh.
sonra mı gitsek?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Yo, geçmiyorum. Sonra gideriz.
Ne oldu ki şimdi birden? Niye vazgeçtin? O kadar hazırlandım boşuna mı?
Haklısın. Ama söz bak, başka zaman gideceğiz.
Anlamıyorum ya, ne değişti? Bir yere gitmiyorsak ben Tuğçe'ye gidiyorum.
Sevda. O olmaz işte. Tuğçe'ye falan gidemezsin.
Hayır efendim olur. Bal gibi de olur. Bak gidiyorum.
Ya dursana bir.
Durmuyorum. Durmuyorum çünkü beni böyle hazırladın, sonra da tekrar eve girmek istiyorsun. Ben anlamadım seni. Bir öylesin bir böylesin.
Tamam. Özür dilerim. Oldu mu?
Özrün reddedildi.
Sevda hadi lütfen.
Hiçbir kuvvet beni senin evine sokamaz.
Büyük konuşuyorsun ama.
Evet büyük konuşuyorum çünkü haklıyım. Ya bir öylesin bir böyle ben hazırlanıyorum. Boşu boşuna mı hazırlandım?
Hadi.
Of.
Tövbe tövbe. Şu işe bak ya. Ali Hoca'yı bu kız bozdu ya.
Bak yemeğe gideceğiz. Sadece bugün değil, tamam mı? Hadi.
Ne zaman peki?
Ee, ben seni yemeğe götürdüğüm zaman.
Bu sefer sen istediğinde de ben gelmeyeceğim ama.
Dondurmanı beğendin mi?
Güzel. Sen?
Ben beğendim. Ama sen beğenmemiş gibi küçük küçük yiyorsun.
Formuma dikkat etmem lazım.
Sence ben nasıl birisiyim?
Nereden çıktı bu?
Söylesene.
Saf birisin.
Sen de saf birisin. Saf, tertemiz. Seni çok sevdim ben. Daha önceden sevdiğim bir kız vardı. O da böyle saftı. Saf saftı. Sonra beni terk edip gitti. Neden terk etti? Sen de terk edip gidecek misin?
Hüdaverdi bak. Ben senin boşuna ümitlenmeni istemiyorum. O yüzden gitmem lazım. Sen her şeyi çok yanlış anlıyorsun.
Ama daha dondurmam bitmedi. Sen de gidiyorsun. Daha önce sevdiğim kız gibi gidiyorsun. Neden kimse beni sevmiyor? Neden terk edip gidiyorlar? Aa, o da böyle giderken dönüp bakmıştı.
Gemiyi iyice azıya aldı bunlar. Gündüz vakti sokakta el ele sarmaş dolaş. Mahallenin ahlakını bozuyor. Bir de hoca diyorlar buna ya.
Bu böyle olmaz. Gidip soralım. Soralım soralım. Doğru ya, bu kadar da olmaz artık.
Uygar Bey, burada fırtına kopmak üzere. Sanırım Ali Hoca'nın evine gidecekler.
Güzel. Hemen geliyorum. Bittiğin gün bugündür Ali Hoca. Takacı seni öldürmeden itibarın ölecek.